Müge'den şu avukatın bahçe çizimlerini aldın mı? Neydi adı?
Aziz.
Heh, Aziz. Yakışıklı Aziz Bey.
O işin sorumluluğu sende Deniz. Beni bu işe bulaştırma.
Tamam canım. Bahçeye geldi ot yol diyen mi oldu sana? Aa. <laughs> Sen bu Aziz Bey'i ne kadar zamandır tanıyorsun?
Pek değil, neden sordun?
Bilmem. Dün sizi uzaktan tartışıyor gibi gördüm de.
Yanlış görmüşsün. İşi kabul ettik diye teşekkür ediyordu.
Oysa işi ben kabul ettim. Bana teşekkür etmesi gerekiyordu.
Günaydın.
Günaydın canım.
Hoş geldin canım. Nasılsın?
İyiyim. Dün gece bahçe çizimlerini bitirdim Zeynep. Ne diyeceksiniz çok merak ediyorum.
Otur soluklan bakalım. Kahve içer misin?
İçerim, harika olur.
Bakalım neler çizmişsin. Mügeciğim, bu iş seni bu kadar heyecanlandırdığına göre ya evi çok beğendin ya da kiralayanı ha?
İkisi de değil. Mimarlık aşkına yapıyorum.
<laughs> Ama çok güzel olmuşlar.
Arka bahçe için küçük bir çardak düşündüm.
Hı hı.
Evin arka kapısından çardağa kadar da beyaz çakıl taşlarından küçük bir patika yol yapalım diyorum.
O çardağın kenarlarına bir de sarmaşık dikeriz. Of, mis gibi gölgesi olur.
Süper olur.
Evet.
Efendim canım.
Ne yapıyorsun?
Seradayım. Müge ve Deniz'le oturuyoruz.
Güzel. Hemen kalkıp öğle yemeğine geliyorsunuz.
Ama bizim işimiz...
İtiraz istemiyorum. Öğlen 12'de her zamanki restoranda olun. Tamam?
Mehmet bizim bu...
Orada görüşürüz tatlım, kapatıyorum. Hoşça kal.
Ne oldu?
Mehmet üçümüzü de öğle yemeğine davet ediyor.
E ne güzel işte.
Evet.
Vay. Selim Bey yine geldiler.
Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Merhaba. Her şey hazır mı?
Evet hazır, buyurun.
Ben şöyle oturuyorum.
Nasıl istersen.
Helal olsun be Selim. Amma düzeltmişsin façayı.
Şenol, kaç sefer söyleyeceğim sana gözünü dikip müşterileri rahatsız etme diye.
Şefim asker arkadaşımı gördüm de ondan.
Başlatma asker arkadaşına. İşini yap, işini.
Tamam. Tamam.
Mehmet, sanırım burası favori mekanın.
Favori demek az kalır. Mehmet'e kalsa 3 öğün burada yer.
Aa evet, ben paket yaptırdığını bile bilirim. O kadar yani.
O paketler Ömer için değil, abartıyorsun.
Peki.
Bence abartmıyor.
Geçin dalganızı, geçin.
Mehmet Bey hoş geldiniz. Sipariş vermek ister miydiniz?
Şefim, misafirlerimiz gelecek. Bu arada kokusuyla bizi sarhoş edeceğim bir şarap açabilirsin bize. Arkadaşımızın işe girişini kutluyoruz da bugün.
Hay hay. Geçen seferki bordo şarabımızdan versem ne dersiniz?
Harika olur. Aperatif isteyen var mı?
Aa ben istiyorum. Peynirli patlıcan kızartmasını paylaşır mısın benimle?
Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Manzarası çok güzel buranın, değil mi?
Evet, çok güzel.
Selam.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Buyurun bayanlar.
Herkes buradaymış.
Tatlım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Denizciğim?
Ne olsun iyi işte.
Vay be Selim. Köşeyi döneceğim derdin, sonunda başarmışsın. Ulan bana da bir hayrı dokunur mu acaba?
Arkadaşlar, kadehimi aramıza yeni katılan Aziz'e kaldırıyorum.
Ve Aziz'in yeni bahçesine.
Çok teşekkür ederim.
Şerefe.
Şerefe.
Müge? Dersler nasıl gidiyor?
Vallahi ne sen sor ne ben söyleyeyim Aras Ay pardon. Abiyi tedavülden kaldırmıştık.
Evet.
Derslere pek girmediğim için gidemiyor.
Aziz, bir ev partisi bekliyoruz artık senden.
Şahane fikir. Düzenimi kurayım, beklerim.
Şahane olur.
Aha.
Ah! Özür dilerim Aziz.
Ben müsaadenizle bir lavaboya gideyim. Vay. Kimler varmış burada? Özledi mi beni?
Aziz Türkmen'e ne yaptın Selim?
Biri yine dersine çalışmış, tahtaya kalkmak istiyor.
Avukatının yerine geçtiğine göre kim bilir adama ne yaptın?
Fazla merak sağlığa zararlıdır.
Bodrum Marinası'ndan ayrıldıktan sonra beraber mi geldiniz İstanbul'a? Yoksa Aziz Türkmen hiç mi gelemedi buralara?
Bak Zeynep, tehlikeli sularda yüzüyorsun. Unutma. Ben batarsam yanımda seni de götürürüm.
Aziz kusura bakma, mahvettim üstünü.
Hiç önemli değil. Sadece bir gömlek borçlusun bana, o kadar.
Alacağız artık güzel bir gömlek, ne yapalım? Tekrar kusura bakma.
Rica ederim.
Şenol.
Pardon.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Tuzu alabilir miyim Müge?
Tabii.
Mehmet Bey, başka bir isteğiniz var mı?
Çok teşekkür ederim.
Hepinize afiyet olsun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ ol.
Selim. Selim.
Bana mı seslendiniz?
Devrem tanımadın mı? 73'e 4 Şenol Kara.
Birine benzettiniz herhalde.
Nasıl karıştırırım? 18 ay beraber askerlik yaptık. Dalga geçme Selim.